Derman bir lira, dert bin lira. Bu kelimenin anlamı, örneğin Erzin bölgesine gittim. Zehir var orada, zehir. Dert var, bela var, musibet var, zehir var. Panzehiri olarak gittim o bölgeye. Allah rızası için bir şeyler yapacağız. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelince Bermuda üçgeni ağ sistemi durur. Şehitlerimize bir damla rahmet gitsin. Cenab-ı Allah bitmiş hayatımıza hayat versin diye. Neyse, olayların bütünü anlatmayayım. İşte yaz günü gittim, adamlar insanlık dışı bir vahşetle katletmek istediler. Yanlış duymadınız. Öbür tarafta biri küfrediyor, biri yataklara katacağım oraya diyor. Öbür tarafta klimayı açıyor. Ee, ve içeride can çekişiyorsun, altmış derece sıcaklık, bir de e, ünitenin sıcaklığını bilerek veriyor. Bir de gelip başına bakıyorlar yani. Vahşice katledileceksin ya. Şaka değil yani. Ondan sonra ambulans geliyor, seni götürüyor hastaneye. Müdahale ediyor doktor, niye geç kaldın diyor. Sonra bayrakları yapıyorsun diye seni almıyorlar. Nevşehir Hastanesi'nden D yukarı içmelere geliyorsun. Sen bakıyorlar yine ayağa kalkmışsın. Düşünün, yatakta bakıyorlar yoksun, elektrik yani normalde soğuk suyla kendini şokluyorsun ki bu normalde kalp kriziyle direkt ölme tehliken var yani. Neyse e, sabah oluyor, sersemlemişim bu sefer. Lan bunlar ne ayak? E, e, askeriye geliyor. Orada P K K'lı, orada belediyedeki zabıta, hepsi bir olmuş, seni e, seksen derece sıcaklık olan bir yere katıyorlar. Çaresizlikte hasta ayakta zor duruyor. İş yerinin önüne bir ağaç, ağacın gölgesine divanı çıkarmış. İllem içeriye gireceksin. Görüntüyü bozuyorsun. La oğlum, ortalıkta bir şey yok. Her tarafı bok götürüyor. Ben kendi iş yerimin önünde hastayım. Ağacın dibinde biraz uzanacağım. Kimse yok. Gelen yok, giden yok. Orada kıkır kıkır gülüyorlar çaresizliğine. Sonra işte bu durumda şehitlerimiz feryat edince Cenab-ı Allah güzel bir fatura gönderiyor. İyi dinleyin. Hemen savcılığa gittim. Bir vazo bıraktım. Seyit Onbaşı bir tarafta kabartma desenli, bir tarafta da Çanakkale geçilmez, üzerinde papatyalar var. Anlamı, yüküm ağır, son nefeslik bir canım var. Buradaki zalimler almaya kalk, yani kalkıyorlar. Yani bu pisliği yan temizleyin, yan da e, bizden uzak tutun anlamına. Biz Allah rızası için buraya geliyoruz. Cenab-ı Allah bitmiş hayatımıza hayat versin diye üzerinde papatyalar var. Bir tarafta da Çanakkale geçilmez. Yani Allah rızası için bir şeyler yapalım. Şehitlerimize bir damla rahmet gitsin, bitmiş hayatımıza hayat versin anlamında. Adana bölgesine bir geldim, bir baktım Çanakkale cayır cayır yanıyor. Baktım eyvah dedim, Çanakkale'nin suyunu doğuya bıraktım. Bulamamış olacak. Bulamamak imkansız çünkü açık şovlarla beni öldürmek istediler. Bir tarafta P K K, bir tarafta zabıta, bir tarafta askeriye. Üç kuruş için vatansever birini kurban olarak veriyorlar.
Düşünsenize. E, şehitlerimiz feryat edince Çanakkale'nin suyu adalet, adalet, adalet. O oradaki yargı mensuplarının, askeriyedekilerin adaletsizliğin meyvesi. Bulamay bulamayınca bu sefer feryadı figan ettim. İşte dedim Çanakkale cayır cayır yanıyor, arkasına dünya, Türkiye dünyaya dağılacak, arkasına Filistin'de katliamlar başlayacak. Baktım o kadar bilgiye rağmen hala o suyu bulamadılar. Ve bu sefer o zulmü durdurabilmek için Allah rızası için yaptığım yere gittim. on beş gün boyunca başıma tetikçi katıyorlar, elektriği üstüme kesiyorlar. Yan tarafa gelip askeriyede darbecilerin gelir kaynakları pisliği çıkan kişiler. Bu gelir kaynakları kesilmesin diye vatanseverleri kurban olarak veriyorlar. İsrail'e çalışan devletin üst düzeylerine sızmış İsrail gerçek din düşmanları, vatan hainlerinin de gelir kaynağı darbeciler. Bunlar da bir vatanseveri katletsin de bir gövde gösterisi yapalım orduyla. Saltanatımız, zevki, sefamız devam etsin. Sonra bu ülkeyi tarihten sileriz diye. Ve en son on beş gün kapıda tetikçi var arka tarafta. En son Adana'ya geliyorsun, düşün. yirmi yedi dakika sonra sigara filtresi. Bütün dünya alem size kıçıyla güler ha. Koskoca ülkede aklı başında kimse yok. otuz dört yıl senaryo çevirdiniz. Bu adam konuşunca haklı olduğu ortaya çıkar. Susmuş, otuz dört yıl boyunca yargısız hüküm vermişsiniz her yerde. Bu adam mecburen konuşmak zorunda kalmış bu ülkeyle birlikte bütün insanlık tehlikede diye. Sonra e, Vasim'i aradım. Dedim e, benim videoyu da gönderdim. Bu ne dedi? Yangın yok dedi. Sen artı eşya götürme. He dedim. Ben oraya gidersem işte deli, saldırgan biri. Bizim şerefli Türk Silahlı Kuvvetleri etkisiz hale getirdi. Yani öldürecekler. Halis Demir'i şehit ettikleri gibi var ya, bunlar İsrail'in askerleri, FETÖ'cüler. Üç kuruş için dinini, imanını, namusunu, şerefini, vatanını satan hainler. Bunları bin defa idam etseniz de az gelir. Çünkü doğudaki bütün askeri noktalarının sırtından vurulup şehit olmasına neden olacaklar. Gitmesem de dedim belediye gelmiş. on beş gün boyunca gelmeyen. Ali Özay oradan bağırıyor, tutuklayın, tutuklayın, o salağı kullanıyorlar. Ee, Adana bölgesine gelsem tutuklama kararı çıkaracaklar son darbeyi tamamlayabilmek için. Gitme sakın dedi. Dedim ya içeride devlete ait hard disk var dedim. Darbeyle ilgili İncirlik Hava Üssü kullanabilir. Çünkü İncirlik Hava Üssü göründüğü gibi üs değil. Yerin altında bir o kadar cephanelik var. İsrail'in talimatıyla bu ülkeyi tarihten silebilirler. Diğer kayıtlar söylememe gerek yok.
Neyse Adana'ya geldim. Dönüşte gittik. Bu sefer gece vakti bizi orası pisliğin içindeydi. Çaresizlikten tuttum. Sosyal medyada videolar var, yanımızda var. Duvarını, sıvasını yapıyorum. Biz size haksızlık ettik. Hem kirayı aldık hem buraları size yaptırdık. Bir yıl kirasını almayacağım diyen adam konuşmalarda dinliyorsunuz. Benim buna yaptığım iyiliği kimse yapmadı. Gece vakti beni askeriye pisliği çıkan kişilere destek verip vatansever birinin katliamını yapmaya çalışıyor, yapamıyorlar. Cezaevine atmaya çalışıyor, atamıyorlar. Gece vakti kendi elimle yaptığım yerden kovuyorlar. Niye? Onlar bile neye kullanıldığını bilmiyorlar. Doğuyu komple İsrail'e verecekler. Ve bulaşıcı hastalıklar geliyor. Şimdi bizim gerçek vatansever özel harekatçılar, diğerleri olaya bir farkına varsın, ortalığı hallaç pamuğu gibi attırırlar. Bu adam buraya niye geldi? Deprem öncesinden biliyorsunuz. Ondan öncesinden de biliyorsunuz. E bu adam her şeyi biliyor, işte pisliğimiz çıkar korkusuyla bize katlettirmek istiyor. Orada katliam mı yapsalardı, iyi dinleyin. Arkasına işte Ali Özay beleşçi ucuz bir insan. otuz dört yıldır ezberledik senaryolarını. Bu adam masum, işte zavallı, çaresizlikten gelmiş, burayı tutmuş, pansiyonlarını yaptırmış, burayı yaptırmış, buranın kirasını almış, adamın malzemesini gasp etmiş, sonra adamı öldürmek istemiş. Sonra da bizim e, güvenlik güçlerini kullanıp bu adam işte bana böyle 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 diyor diyerekten üzerimize sinirle, öfkeyle geldi. Biz bilmiyorduk devlete ait belge ve kayıtları koruma amaçlı bizim üstümüze geldi. Biz de çektik vurduk. Ne yapacaklar? Ali Özay'ı içeriye alacaklar. Ali Özay'ın mal varlığı ve bankasında, bankadaki parası için yeğeni, kardeşleri, aile bireyleri bu oyunu oynuyorlar. Yan taraftaki de pansiyonun sahibi, onun akrabası. O kaldığım yerde de onların gözü var. Şimdi bizi yok etmek için hepsi bir oluyor, sonra da paylarını alıyorlar. Sırtlanları hani bir yaralı ceylan önüne atılır da sırtlan sürüleri payını alır ya, aynı öyle yaptı yargı mensupları, emniyet güçleri, Türk Silahlı Kuvvetleri kaymakamlığa varıncaya kadar. Oğlum ben depremden önce telefonlarımı sattım sizin için, ölümüne geldim, feryadı figan ettim. Ben size düşmansam geride seyrederdim. Ama ben oraya geldim bu sefer yine Doğu halkına bir şey olmasın diye üç kuruşa satıp ölüme mahkum ettiniz. Sizin dünyada da ahirette de yeriniz yok. Bundan sonra onların hiçbiri iflah olmaz. Allah inşallah yüzümüze bakar da birileri ayıkır, yoksa Doğu'yu komple İsrail'e verecekler. Batı bölgesini de yok edecekler. Allah fırsat vermesin. Düşünün, hepsi biliyor ya, iki seneden önce biliyorlar yani Doğu'ya IŞİD, El-Kaide, Hizbullah, P K K ile birlikte Doğu halkının katliamını yapacak. Allah bunların aklını almış. Bir taraftan da radyasyondan çok pis hastalıklar yayılacak. Üç kuruş dünyalık yarın sevdikleri kucaklarında can verdikleri zaman Firavun'un çocuğunun kucağında can verdiği gibi o üç kuruş dünyanın hiçbir değeri olmadığını anlayacaklar ama hiçbir işe yaramayacak, yaramayacak, yaramayacak. Şu koskoca dünyada kimse hiçbir şey götürmedi ya. Vahşi yaratıklar gibi birbirinize düşerken, birbirinize katlederken bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok eden yamyam oğlu yamyamlar.